Onu sildim. Ha tamam.
Bak niye siliyorsun ya?
Ha şimdi oynuyoruz yani ilk elle bu.
Oğlum bende oyun kasıyor ya. Üf, kim arıyor ya? Al işte gitti oyun gitti, dur vurma.
Tamam hadi oyna.
Amına koyduğumu kim arıyor ya? Dur Hasan.
Ayağına vurdum öldüm lan.
Hasan.
Ayağına vurdum öldüm.
Hasan belanı sıçayım Hasan.
Maşallah ayağına vurdum öldüm.
Şu anda videoda mısın?
He.
Tamam.
Ben yine gittim bu silahı aldım Allah benim. Cidden bu direksiyon ne güzel lan, ben bu direksiyonla mı oynasam? Ne oldu?
Bak ben de direksiyon bak sen bana M P S'yi ver, ben direksiyonu vurayım.
Ben mal kururum, ben oynuyorum oynuyorum.
Tamam sen bana M P S'yi söyle at flash'ta. Zoomlu mu? Dur.
Ama benim elimdeki silah zoomlu.
Zoomlu mu?
Hı hı. Hem de öyle bir zoom açıyorum ki aklım durur. Hani resmen kesiyorum. Bak mesela öldüm. Bir tane videoları bile sığmayacağım. Sadece bu ikisi. Pardon sadece bu video. Uğraşamam.
Tamam.
Bir de intro koyacağım. Başta da e, Yiğitcan Yolcu yazacağım.
Tamam.
Geçen iki bir yeniyorum ben ha.
YouTube atar.
Zaten YouTube'a atacağım.
Tamam ben şey yaparım. Paylaşırım. İzleyebilirsiniz yazayım. Hasan ben hep sana panel deniyorum lan.
Ne?
Bak.
Ya ben duvar niye düşüyorsun?
Ne?
Oğlum panel düşüyorsun sen bana.
Bak zıplamayan her zaman ele alır bak. Pardon. Cüce, cücelik yapmayan her zaman ele alır. Bak zıpla daha iyi vurursun.
Lan yanlışlıkla sıktım.
Allah vallahi vururum ha.
La oğlum ya. Yukarıdan.
Yemin ederim zoomsuz. Allah belamı versin ki.
Yukarıdan bir şeyler geldi, o yüzden öldüm ya.
Bak bu elde var ya. Aslında Hasan bir, bir kere de şey atak. Çok çok kişilerde atak.
Bol, bol artık fede gelecek. Yiğitcan.
Hasan biz şimdi böyle oynuyoruz ya. Böyle böyle birbirimizle oynayak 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 birbirimize alışak. Sonra başka odalara girip sen video çek. Bayağı ünlü olak la.
Bunun altına oğlum
Oy!
bizim kapı çaldı.
Ne?
Bizim, bizim kapı çaldı. Beni öldürdü.